Merhaba, afiyet olsun sevgili dostlarım. Bugün size böyle bir sofradan merhaba dedim. Nedeni her gün bu kadar mükellef sofralarda yemek yemiyorum tabii ki. Bazı gün esnaf lokantasında tabildot çok ekonomik, daha mütevazi bir sofrada yemek yiyorum. Bazen de böyle insanoğlu nefsiyle tabii ki terbiye oluyor. İşte bazen her zaman olmamak kaydı dediğim gibi kendimizi de ödüllendirip bazen ruhumuzu, bazen <laughs> midemizi ödüllendirip kendimize böyle güzel anlar yaşatmalıyız. Ekonomimizin, gücümüzün el verdiği ölçüde. Bunu herkes yapabiliyor mu? Geçenlerde bir video çektim. <clears throat> Bekir Deveci diye bir zatı muhterem ve bir de onun yanında bir meşhur bir fenomen hanımefendi İkbal, soy ismini söylemeyeyim, İkbal, bin tane İkbal var neyse. Böyle dönüşte e, Sumud gemisiyle gittiler ve dönüşte <clears throat> uçaktaki anılarını <clears throat> onlara işte uçakta böyle tıka basa yiyeceklerle çok müthiş bir ağırlama yaptıklarını anlattılar ve e, ben hani gerçekten ben de şaşkınlıkla ve biraz kızgınlıkla, biraz hayretle, bazen utanarak izledim ve şaşırdım. E, şunu ben mesela evet bugün yiyorum, bunu paylaşıyorum, bunu paylaşmaktaki kastım işte bakın şu, şu aslında ben bunu paylaşmam, paylaşmamalıyım, paylaşmamalıyız. Benim ne yediğim çok da önemli değil, önemli olmamalı. Benim ne yediğimi size göstermem ya da sizin bunu görmenizin çok bir ehemmiyeti yok. Benim ne anlattığım, ne anlatabildiğim, yani ben bunu arka planda yemişimdir evet söylemeden. Ha gizlemek anlamında değil ama e, eskilerde sofralar paylaşılmazdı, bir edep vardı, bir utanma vardı vesaire vesaire. Bugün e, işte iki gün aç kalınca dünyaları <laughs> böyle dünyalar onlara bağışlanmış gibi orada günlerce ölen ve aç kalan insanların yanından iki gün aç kalıp dönen insanlar uçaklarla e, özel olarak karşılanıp bir de bunu anlattılar. Neyse işte yeni hafta. Ben haftaya böyle başladım. Madem öyle buyurun efendim. Hodri meydan. <laughs> e, utanarak tabii ki bu, <laughs> ben bu görüntüleri paylaşıyorum. Samimi duygularımdır bunlar. Yani gerçekten ay, o duygularla paylaşıyorum. Herkes bu sofralarda e, yemek yiyebilsin. Herkes, ha bundan daha alası var mı? Var. Bu arada da efendim yemeğimiz de biraz soğusun. Bu bildiğimiz bir tavuk şiş. E, herkes bu sofralarda yemek yiyebilsin. Gazze, Filistin ya da herhangi bir yerde. Afiyet.